Uyanın anne baba. Dur be çocuk. Bibi her sabah bu anı yaşamaktan sıkıldım artık. Hayır beni niye seviyor onu anlamıyorum. Ben senin baban falan değilim. Ben senin baban falan değilim. Götür bunu başımdan bibi. Arkadaşlar kaçırdığımız günden beri alarm gibi her sabah başımızda zıplıyor. Oysa ki ona burada ne kadar güzel oda yapmış bibi. Odasında durması gerekirken bizim odamızdan çıkmıyor. Bibi neredesin hayatım? Aa, kahvaltı hazırlıyor. Hem de en sevdiğimden yapmış. Bibi bu kapibara nerede? Aa, televizyon izliyor. Ağlıyormuş. Anlamadım ki ben neye küstü. Ben bir şey yapmadım bibi. Babam beni sevmiyor diyor. Oğlum ben senin baban falan değilim, manyak mısın? Ben senin sahibinim. Bana ne diyor bibi, kova kötü davranma mı? Kızım ben mi kötü davranıyorum, o bana kötü davranıyor. Suyu boşa açma. Su faturası ne kadar geliyor senin haberin var mı? Kapat şunu. Bibi kızar mısın şuna? Sürekli ben konuşmak zorunda kalıyorum. Her şeye bir şey deme baba ya. <laughs> Ben senin baban değilim. Sus bozo, kötü davranma çocuğa. Bunlar iyice kafayı sıyırdı. Ben kötü biri değilim. Bu çocuk buraya oturdu. Ben kendi elimle onun bokunu sildim. Onun boklu poposunu sildim. Duyuyor musunuz beni? Duymuyorlar tabi. Duyarlar mı beni? Yukarıda kahvaltıya oturmuşlardır bile. Baksanıza şunlara. Resmen evde mülteci konumuna düştüm. Nem nem nem, eline sağlık anneciğim. Yok sana yemek. Zaten koymamışsınız ki önüme. Evet verme ona. Ben zaten bu evde değilim ki. Benim önüme yemek koymayın. Ben hak etmiyorum. Yemek yemeyi hak etmiyorum. Bibi bana yemek getirmeye mi gidiyorsun? Hayır hayır, sopa ne alaka bibi? Sopa ne alaka? Kapibaraya vur bari. Gerçekten beni hayvan ettiniz ya. Yeter artık, evimde huzurum kalmadı. Terk ediyorum burayı. Mutlu mesut yaşayın. Kendi evime giderim ben de. Oh be, evim evim güzel evim yemin ediyorum. En azından huzur var arkadaşlar burada. Şöyle bakın, ne duyuyorsunuz? Hiçbir şey. Çünkü niye? Huzur. O lanet olası kapibara burada yaşamıyor.
Öncelikle selamun aleyküm.
Ne istiyorsun benden? Sana yemek getirdim. Nasıl yani? Bibi bana yemek yapmadı ki. Ben getirdim baba. Kendi yemeğinden mi? Evet. Aferin lan sana. Koy bakayım babanın önüne yemeği. Nom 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 nom. Of, o cadaloz bibi gayet güzel yapmış. O günden sonra muhteşem bir aile oldu. Televizyon izliyor, yemek yiyor, hatta beraber spor bile yapıyorduk.
More passion, more passion, more energy.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşkla.
Arkadaşlar videoyu bir dakika durduruyorum. Çünkü ufak bir açıklama yapmam lazım. Bu aralar düzenli video atamıyorum, farkındayım. Bunun sebebi de okulla ilgilenmem gerek. Yoksa annem benim ağzıma. En kısa zamanda tekrardan düzene oturtturacağım kendimi. İçiniz rahat olsun. Ve canımın işleri, kurban olduklarım. Bakın zaten şu anda video durmuş. Alt taraftan bir saniye ayırıp videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Bu video sizlerden artı 10.000 like bekliyorum bozok aşireti. Ve normalde çekilişlerde yorumlardan sadece bir kişi kazanıyordu. Fakat sadece bu video özel 3 kişi 300 Robux alacak. Kuralları zaten biliyorsunuz. Hepinize iyi seyirler. En kısa zamanda tekrardan görüşmek dileğiyle. Bibi bugün herkesi davet ediyorum. Tüm mahalle bizde olacak. Çok güzel bir kahvaltı hazırlaman lazım. Herkese mesajlar atıyorum. Yapabilirsin değil mi aşkım? Tamam sen kapibara ile ilgilen. Kapibara. Oğluş ne yapıyorsun gerizekalı? Televizyonu bozacaksın lan.
Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Kaç para o biliyor musun? Gel bakayım bana. Gel buraya. Şimdi senin üstünü giydireceğim. Seni yakışıklı mı yakışıklı yapacağım. Gel gel odana gel. Hayır baba falan diyor. Ne konuştuk seninle? Kıyafet giymek zorundasın. Hadi ben bakmıyorum. Güzel bir şeyler giy. Yakışıklı olmazsan bibi bana çok kızar. Nasılım baba?
Oğlum bu ne lan amına?
Kakam geldi. Hayır hayır hayır. Bibi! Efendim değil, acil durum bibi. Sen temizle diyor bibi, ben yapamam. Ben yemek yapıyorum diyor. Lütfen sana yardım edeyim. Tüm yemekleri ben yapayım ama beni aşağıya yollama. <coughs> Şu dumana bak. Oğlum yeter yeter lütfen. Bitince çağır beni. Bitti baba diyor. Tamam şimdi aç elini. Aç elini aç. Nasıl açamıyorsun elini ya? Elini açacaksın bak. Ben de buradan su dökeceğim. Hadi hadi bak su geliyor. Ziyan etme. Ya baba üstüme geliyor. <laughs> Yapacak bir şey yok oğlum hadi. Tam yıkamış kadar oldun ya, gel hadi. Oo bibi muhteşem kahvaltı hazırlamış. Hani efendim canım. Popomu silmedi baba. Bozok. Allah'ın cezası, gel buraya gel. Hayatımı mahvetmeye başladın yine ha. Nasıl mutlu mutlu arkamda oturuyor baksanıza. Şurada bir elimi ıslatayım. Tamam dön poponu şimdi. Bekle öyle, bekle, kıpırdama. Tamam gel bak, eğer ki tam kucağıma oturursan buradan poponu silebilir. Elimde şu anda kağıt var, görüyorsunuz arkadaşlar, evet. Temizledim bibi, neye bakıyorsun sen de? Görmüyor musun halimi? Kağıtla niye? Şu peçete mi kalmış evde? Bibi şu anda tüm komşular kapıya toplanmış.
Yeter lan yeter!
Hoş geldiniz komşularımız, hoş geldiniz zengin beyefendi. Lütfen içeriye buyurun, inin arabanızdan. Aa bu ne oğlum böyle?
Niye oğlum?
Siz içeriye geçin, oturun masaya.
Sen kimsin? Asıl sen kimsin?
Tartışmayın tartışmayın oğlum. Zengin bebesi falan filan diyorsunuz. Sen buraya gel, sen nereye gidiyorsun? Fakir buraya gel. Hop sen değil birader, sen gidebilirsin. Sen kimsin? Hangi mahallede oturuyorsun? 4. ev. Vallahi orayı bilmiyorum ya ben tam. Şöyle bir kıyafetlerine de bakıyorum. Yani bu mahallede oturanlar zengindir genelde. Arabam nasıl ama, arabanı göster bakayım, şu mu? Bayağı otoban faresi gibi. Bunu her yere park edebilirsin sen. Fena fena, araban güzelmiş. Hayırlı olsun, tamam geç içeride karnını doyur. Sevaba gerek bari, koş. Bu kimmiş? Selamünaleyküm. Birader kusura bakma vallahi. Masada yer kalmadı. Bizim ev küçük biliyor musun? Yani sakın alınıp darılma bana. Komşuyuz biz ama yer yok şu anda. Şanssızlık getiririm sana. Sen bekle falan filan. Gelme lan buradan, git lan buradan. Kızdırma lan beni. 10 yıldır bu mahallede oturuyorum ben. Ya hadi senle mi tartışacağım? İçeride kahvaltı yapıyoruz be. Git buradan, kapıyı kilitle bibi, kapıyı kilitle, giremesin şu içeri. Çabuk kapıyı kilitle. Kilitle kilitle kilitle. Kardeşim bak git buradan, masada yer yok diyorum. Görmüyor musun? Burada oturmuşuz. 5 kişilik masa var.
Aç lan kapıyı.
Bozok bu tarla faresinin evde ne işi var? Bana tarla faresi diyorlar baba. Sus evsiz adam. Evim var bacım. Sus ya fakir, anneme laf atıyor. Sen ne iş yapıyorsun? Baba parası adamım. Vallahi hayal ettiğim hayatı yaşıyorsun. Amerika'da yaşıyordum. Türkiye'ye tatile geldim. Anlıyoruz ya zaten. Her gün senin tipte birisini burada görmüyoruz. Oh fena şiştim. Hayır hayır. Oğlum sakın yapma. Yemek yiyoruz oğlum burada. Bibi çabuk aşağı götür onu. Kulaklarınızı kapatın. Adamım ne oldu? Kardeşim sen de bir yeme ya. Ne iştahın varmış gözünü seveyim. Kahvaltıya geldin, bizim bir aylık erzağımızı yedin. Utanmadan bir de... Bu ses de ne adamım? Ben de bilmiyorum ki. Hadi artık gelin.
Tarla faresi gene geldi, attığını sandıydım ben de. He geldik, sen hala konuşuyor musun? İn lan aşağı tarla canavarı. Oyun kadar silah var kardeş. Tamam durun tartışmayın. Kahvaltımız da bitti. Hadi arkadaşlar yolcu yolunda gerek. Bibi diğer komşu yine gelmiş, şunu bir daha banlar mısın?
Benim kimsem yok, tamam mı?
Bozok ev çok pis kokuyor, farkındayım bir tanem. Acilen buradan çıkmamız lazım. Ya baba hiç sevmedim o adamı. Ya sorun yok, bir daha nerede göreceğim? Hadi hadi benim eve gidelim, burada durmayalım daha fazla. Evim evim güzel evim, yemin ediyorum huzur var bu evde ya. Ay birazcık uzanacağım ben bu arada, televizyon izleyeceğim. Bibi sen de bana hemen buzdolabından bir şeyler yap. Bir kahveye hayır demem. Kerata hadi sen de dışarıya çık birazcık gezin. İyice enerjini at ha. Akşam uyku yok falan filan, bilgisayara geçeceğim demek yok. Baba para versene. Oğlum şurada 2 dakika kestiriyorum. Git üst kattan cebinden al hemen. Bibi gerçekten sırası mı şu anda temizliğin? Kendi evim bok kokuyor, benim evim tertemiz kokuyor. Sus bu. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bu evde huzur yok bana, ben de dışarıya çıkıyorum. Nereye gitti bizim kapibara? Normalde buradaki ağaçların arasında olurdu. Bibi anam vallahi ev hanımı köylü kızı ya bu kız. Baksanıza çamaşırları yıkıyor, kurban olayım sana. Bizim çocuk nerede? Ben de sana onu soracaktım. Kapibara nerede? Normalde baksana burada olurdu ama hiçbir yerde yok. Her yere baktım. Komşulara soralım diyor Bibi. Komşu komşunun külüne muhtaçtır, hadi bakalım. Bibi kapıya vuruyor. Ben de sabahtandır zile basıyorum. Hain komşu içeride laptopla oynuyor. Atsana oğlum kapıyı, evdesin görebiliyoruz. Yıkın arkadaşlar, yıkın kapıyı. <laughs> Ne oldu komşu? Bibi sen söyle. Kapibarayı gördüm. Onu ben de söylerdim kızım. Ben farklı bir şey söyleyeceğim sandım. Bizim ufak oğlan ha. O ne komşu? Tarla faresi. Sabah tartıştığın tarla faresi var ya, kayboldu. He bak nasıl hatırladı. Bu arada arkadaşlar alt taraftan videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Komşu ben görmedim onu. Bibi gel, bu insandan bize hayır yok. Aynı zamanda bu mahallede oturmadığını biliyorum. Polisle geleceğim buraya. Elinde silah da var bunun ya. Ya bizim kapibaramızı bizden kaçırdılarsa? Sonuçta milyon dolarlık hayvan. Polise gidelim. Polise gidemeyiz. Biz de onu hayvanat bahçesinden kaçırdık. Bizi hapse atarlar. Doğru diyor Bibi de. Ne yapacağız peki? Bence insanlara çaktırmadan evlerine girip arayabiliriz. Mahallemizde 4 kişi yaşıyor. Bu evin sahibi tatilde. Diğer evde o fakir adam yaşıyor. Zengin adam tekrardan Amerika'ya gitmiş. Sadece geriye bu salak komşumuz kaldı. Bibi hayır ağlama. Kurban olurum ben sana. Söz veriyorum bulacağız onu. Hadi sil o gözyaşlarını. Şimdi görev vakti. O zaman hızlı bozok diyor. Koş o zaman. Garajının kapısını açık bırakmış zaten. Selamun aleyküm komşu. En güzel misafir habersiz gelen misafirdir. Nasılsın? Ben şu anda komşunun dikkatini dağıtırken Bibi de üst katı arıyor. Kapibara. Nereden girdiniz komşu? Garajın kapısını açık bırakmış. Komşu dışarıya çıkmayalım mı ya? Haber verdiğin için sağ ol diyor. Ne demek? Gel kanka gidelim biz buradan. Aa manitam gelmiş benim ya. Aa bozok neredeydin sen diyor. Komşunun yanına geldim bebe. Bacım sen nereden çıktın diyor. Hadi aşkım biz gidelim. Hadi sana iyi eğlenceler. Üst katta bir şey gördün mü bebe? Yok bu evde. Tamam geriye zaten 3 tane ev kaldı. Buradaki evin de zaten içi boş, kapısı da kilitli. Bizim kapibara buraya giremez. Bak burası olabilir. Bu çocuk Amerika'ya gitmiş, bir de evin kapısı açık. Yani içeriye girip şu anda ortalığı dağıtmış olması lazım ya. Bence de burada olamaz. Eğer ki boş bir ev yakalasa ve yani böyle bir ev olsa şu anda altın üstüne getirtirdi. Söyle Bibi. Bizim evi almadığımız komşu kaçırmış olabilir mi diyor. Olabilir vallahi. Ben de ondan şüphelendim de hemen üstüne gitmek istemedim. Gel hemen bakalım. Abi bu adamın da evi kaç katlı ya? Selamun aleyküm komşu. En güzel misafir habersiz gelendir. Ben artık nokta nokta anlamıyorum. Banladı lan beni. Bibi banladı beni. Ağzına tükürdüğümü. Sanki bir banlanma sesi daha geldi. Bibi burada mısın? <laughs> Bibi bizi evimize almadık diye mi acaba bizi banlıyor? Kardeşim ya bana açarsın ya da polis arıyor. Ara ara diyor. Kapibaramızı geri ver. Aa şu anda mesaj atıyorum. Sen benim kim olduğumu daha bilmiyorsun. Fare ölmedi mi? Hayır kapibara o. Oğlum ne ölmesi? Birader kızı niye korkutuyorsun sen ya? Bir şey yok aşkım, merak etme sen. Gel takip et Bibi beni. Ben tüm mahalle şimdi ayağa kaldırıyorum. Komşular duyduk duymadık demeyin. Aa lan o bizim kapibara değil mi? Elinde bir şey var bunun. Bibi birini mi öldürmüş yoksa bu? Dur bozok, sessiz ol. Tamam kızım, ben de arkandan yavaş yavaş geliyorum. Senin kadar yavaş yürüyemesem de elimden geldiğince sessiz oluyorum şu anda. Elimizden kaçırmayalım. Kapıyı mı kilitleseydik? Bekle bekle bekle. Sakın hiç kıpırdama. Aşağı inip kapıyı kilitleyip geliyorum hemen. Kaçamasınlar dışarıya. Anlamadım, bu bizden normalde kaçmazdı. Ama yani bir şey yapmış arkadaşlar bu. Yatağın içinde bir kabarıklık var. Bibi yoksa öldürdüğü şey yatağın içine mi gömdü? Ne yapmış olabilir kızım? Git bak şuna. Dur diyor Bibi. Tamam gizlice izleyeceğiz galiba. Ne haber aşk dedi Bibi, gördün mü? İyi sen aşk. Bu ne diyor? Aşağıdan sopayı getirsene be. Kalkın lan buradan. Siz kimin yatağına çöküyorsunuz? Ulan benim evimde bir daha. Nasıl yaparsınız bunu bana? Kapıyı da kilitledim. Kaçamazsın. Sizi eşek sudan gelene kadar döveceğiz. Sabah akşamdır mahalleye koşturduk. Tüm herkesin evine gizlice girdik. Başımıza İş açtınız o kadar bizim. Tüm mahalleyi gezdik. Niye gezdik abi? Siz sevgili olun bizim yatağımızda yatın diye mi? Arkama saklan aşkım diyor. Bir de erkeklik yapıyor bu. Bu kız kim oğlum? Anne yapmayın aşık oldum ben diyor. Oğlum ne aşkı? Yatağa atmış bir de terbiyesiz. Evet bir hem de benim yatağıma. Aşkım korkuyorum diyor. Terbiyesiz. Ya aşık oldum diyorum. Oğlum ne aşkı lan ne aşkı? Senin yemeğini biz veriyoruz. Aşını biz veriyoruz. Senin poponu bile ben yıkıyorum. Lan bir de aa oğlum nereye gidiyorsun? Nereye gitti bu Bibi? Bibi de aşk yatakta olmak değil gitsin falan. <laughs> Bibi sen ne anlatıyorsun ya? <laughs> Terbiyesiz. Doğru söylüyor. Aferin sana. Gerçek bir anne işte. Ben bu saatten sonra benim için o kapibara ölmüştür. Bozok merak ettim. Kimde kalacak çocuk? Evet Bibi'nin maksimum kararlılık seviyesi. Açtım kapıyı Bibi, gidebiliriz hadi. Nerede kalacak? Bizim eve gitmiştir. Karşı eve gitmiştir. Bak görmüyor musun? Beraber. Hayır aşkım beraber gidelim. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Bibi yeter artık, koşamıyorum ben. Ah yeter artık. Yürü eve diyor Bibi. Bibi eve çağırmak için mi o kadar koştuk? Hayır diyor zaten, şuna baksana. Hayır aşkım gitme diyor o da. Kız yelloz seni hamster seni. Seni hamster bizim kapibaramızı yoldan çıkarmaya utanmıyor musun sen? Hayır gideceğim, sen kal burada diyor. Gel buraya gel buraya. Sen de gel buraya. Lan baba diyordun bana baba. Kızı görene kadar, aşık olana kadar baba diyordun bana. İt herif. Gel buraya. Bir ağlamaktan helak oldu kaç gündür evin içerisinde. Gel buraya. Tamam artık ne konuşuyorsanız konuşun. Nasıl sevgili oluyoruz anlatın bari bana. Yani bilelim oğlum. Bibi tamam ağlama artık. Gel bak yanımızdalar, buradalar, güvendeler. Git buradan, senin yüzünden alemi kaybettim ben. Ya aşkım sen istedin beni. Sen geldin yanıma. Bibi ağlama. Ya Bibi kurban olayım ağlama ya. Ben de alemle kavga ettim. Ya Bibi de sanki film sahnesi çekiyor bak, tam direğin altında böyle. Ya Bibi şov yapma. Sus bozo. Benim ne hissettiğimi bilmiyorsun diyor. Ya kızım ben de üzülüyorum da baksana ilk defa aşkı buldum. Olsun aşkım ne olur gitme falan filan. Bunlar da konuşuyorlar. Yani tam ikisine birden bakarız. Sonuçta hayvan değil mi oğlum bunlar? Ha bu hayvan ha bu hayvan. Kapibara senin olsun, hamster benim olsun. Çiftleştirek bunları, yavrularını satak işte. Kızım beni dinle birazcık, para kazanmamız <laughs> lazım. Hemen ağlaması geçti bunun ya. Ne diyorsun sen? Ha pardon, ben sevindin sandım, bana kızıyormuş. Aşkım tamam özür dilerim, şaka yapıyorum ya. Ya aşkım olabilir böyle şeyler. Onlar da sonuçta çocuk yani, birbirlerini beğenmişler ne bileyim. Gelsinler benim evde kalsın hamster. Diğeri de senin evde.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass.
Eyo adamım taş vardı sanki. Ne yaptın oğlum sen, manyak mısın Allah senin?
Gerçi Bibi'nin ilacı burada ya. Annemi özledim ya. Bibi bunu görsün canlanır direkt. Sana bir görev vereceğim. He komşu. Gel takip et beni. Ya hainin bir tanesi bunu ezip kaçtı acaba. Rica etsem hastanenin yanındaki mezarlığa kadar atabileceğim mi? Tarla faresi dişi versiyonu. Aynen aynen. Göm ama onu ha. Umarım bizim kapibara yaşıyordur, yoksa boku yedik. Aa Bibi ağlıyor, niye ağlıyorsun? Üzülme anne ya. Sus sus. Sen Bibi'ye neler çektirdin, Allah senin belanı vermesin. Bana kalsa seni hiç kurtarmazdım bile ama dua et ki Bibi seni çok seviyor. Doktor bey bizim borcumuz ne kadar bu arada? Sonuçta evin erkeği burada, para bende kardeşim, söyle bakayım bana. İlaç işte, evet ilaçlar falan filan ne kadar tutuyor söyle bakayım ne kadarmış? 500 dolar. Ha şimdi bende 500 dolar yok ama bir tane tost var. Bir tane de ısırdım. Şöyle tostu vereyim sana alttan al, görmesin bak kimse, rüşvet ha bu. Al bunu al, cebine koy bakayım sen doktor bey. Karnı acıkır, ihtiyacın olur. Bu tostu hiçbir yerde bulamazsın. Yürü işine diyor. Bozok koşarsan her şey bedava. Doğru söylüyorsun bebe.
Run.
Böylelikle videonun sonuna geldik. Bozok aşireti, eğer ki daha fazla Bibi ile ve Kapibara ile videolar istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bu videolardan artı 10.000 like bekliyorum. Bibi bu arada ambulans gördüm. Yemin ediyorum şakasız arkamızda ambulans gördüm daha demin. Sağa doğru gitti, bizi görmedi. Gel biz buradan aşağı doğru kaçalım, bizi arıyorlar galiba. Eğer ki annenizin babanızın sözünden çıkarsanız daha deminki gibi gördüğünüz helikopter sizi ezer. Aynı zamanda Allah sizi taş yapar değil mi kapibara? Gel bakayım buraya, söyle bakayım bir. Eğer ki anneni üzersen ne olur? Taş olur. Kim taş yapar?
We do not care.